Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 16-22 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, yılın önemli bir haftasındayız. İlk güneş tutulmamız meydana gelecek bu hafta. Tutulma öncesinde ayın ışığı kapanıyor olacak. Kova burcunda olacak haftanın ilk günlerinde ay. Özellikle sosyal alanınız, arkadaşlarınız ve üzerine çalıştığınız projeleriniz, idealleriniz, gelecekle ilgili beklentileriniz, bu alanlarda bir gözden geçirmeler yapabilirsiniz. Tamamlamak istediğiniz konulara yoğunlaşabilirsiniz. Ayın 18'inden sonra Ay Balık burcuna geçecek ve ayın 20'sinde 29 derece Balık burcunda tam güneş tutulması meydana gelecek yeni ayla beraber. Yeni ayın doğuş saati 11:37. Tutulmalar, güneş tutulmaları çok güçlü yeni aylardır ve etkileri yaşamımızda biraz daha uzun vadeli olur. Önemli değişimleri, dönüşümleri tetiklerler, yaşamımızda önemli kapılar açarlar. Bazı şeyleri bitirmemiz ve yeni şeylere başlamamız konusunda bize daha güçlü motivasyon verirler, enerji verirler. Bu tutulma sizin 12. evinizde meydana gelecek. Ancak burcun son derecesinde olduğu için, 29 derece balık olduğu için özellikle Koç burçlarının ilk günlerinde doğanları, yani 20-22 Mart arası doğan koçları da birinci derecede etkileyen önemli bir tutulma bu. Yani yaşamanızda önemli değişimler yapabilirsiniz. Yeni girişimlere başlayabilirsiniz, başlangıçlar yapabilirsiniz. 12. evinizde de meydana geldiği için bazı şeyleri bitirmek, sonlandırmak için de güçlü bir motivasyon olacak bu tutulma enerjisi sizin için sevgili koçlar. Özellikle bağımlılıklardan kurtulmak, zararlı alışkanlıkları bırakmak için daha kararlı davranabilirsiniz. Uranüs-Plüton arasındaki kare açı ayın 17'sinde tekrar kesinleşecek. Bu iki kolektif gezegen arasındaki bu sert kareyi 2012 yılından bu yana deneyimliyoruz ve özellikle toplumsal olarak daha fazla etkilerini hissediyoruz. Bireysel haritalarımıza da temas ettiği alanlarda bizim hayatımızda da önemli, güçlü değişimler, dönüşümler konusunda zorluyor, üzerimize baskı yaratıyor. Bir koç olarak tabii ki siz de bunu en fazla deneyimleyen burçlardan birisiniz. Ayın 17'sinde bu kare açı son kez kesinleşecek ve artık bu iki kolektif gezegen birbirinden yavaş yavaş uzaklaşacak ve kare açının etkisi de yavaş yavaş kaybolacak sevgili koçlar. Bu tabii ki üzerimizde biraz rahatlama getirecektir. Özellikle 2012 yılından bu yana hissettiğimiz baskılardan biraz daha kurtulmaya başlayacağız.
Gezegen değişimimiz var. Venüs ayın 17'sinde Koç'tan ayrılacak. Boğa'ya geçecek. Boğa Venüs'ün kendi burcu olduğu için oldukça rahattır ve burada çok verimlidir. Para evinizde ilerleyeceği için sizi özellikle maddi konularda destekleyebilir. 11 Nisan'a kadar parasal konularda, maddi konularda burada size Venüs şanslar verebilir, fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Değerlendirmeye çalışın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
Bazı gergin durumlarla karşılaşmanız mümkün. Maddi ilişkileri bazı yaptırımlar stres.